Merhabalar, ben Doktor Maya. Bugün sizlere diş beyazlatmadan bahsedeceğim. Diş beyazlatma yani bleaching işlemi hastalarımızın yiyecek içecek tüketimine bağlı, çay, kahve, sigara alışkanlıklarına bağlı, doğal diş renginin daha koyu olmasından dolayı renk düzensizlikleri için yapılan bir tedavi yöntemidir. Hastalarımızın işlem sonrasında doğal bembeyaz bir gülüşe sahip olması nedeniyle sık kullanılmaktadır. Diş beyazlatma işlemi nasıl uygulanır? Daha öncesinde diş taşı temizliği ve polisaj uygulanır. Sonrasında yumuşak dokular bariyerle izole edilir. Diş beyazlatıcı jeller sürülerek ışıkla aktive edilir. yirmişer dakika arayla bir iki periyotla uygulanır. Hastamız herhangi bir ağrı hissetmeyecektir. Sadece işlem sonrasında ilk on iki saat arayla bir hassasiyet hissedebilecektir. Beyazlatma işleminden sonra hastalarımıza ilk yetmiş iki saat içerisinde herhangi bir renklendirici gıdalar kullanmaması ve çay, kahve, sigara gibi alışkanlıkların olabildiğince en aza indirilmesini tavsiye ediyoruz. Diş beyazlatma işlemi hekim kontrolünde yapıldığı zaman dişler üzerinde herhangi bir zararı yoktur.